Ben yurdumuza döndüğüm gibi kendimi Akyaka'ya attım. Akyaka'dan sevgiler olsun efendim. Şimdi konuşacağım konu geçenlerde tanıştığım çok tatlı bir kızın bana sorduğu bir soru üzerinden gidecek. Çok güzel bir aşk yaşamış, çok tatlış biriyle seni seviyorumlar, bilmemler falanlar, fişmanlar derken çocuk gitmiş başkasıyla mı olmuş, tam oraları hatırlamıyorum. Şimdi diyor ki ben buna çok üzülüyorum, tam da kalbimi açmıştım. Çok uzun zamandır kalbimi açmıyordum zaten kimselere. Çok uzun zamandır ilk defa bu kadar kırıldı ve maalesef kendime dönüyorum ve içimde bir taraf var hala. Acaba değişir, bana gelip seni seviyorum derse onu kabul eder miyim, affeder miyim gibi yerlere girip çıkıyorum dedi ister istemez. Şimdi arkadaşlar, ben de ona dedim ki bunun seninle bilgisi olmadığını kavradığın zaman daha az üzülüyor insan. Yani bu çocuğun karakteri böyle. Yani bu sen olduğun için aldatmıyor seni. Çünkü bu sefer kız ne yapıyor? İşte ben yetersizim, ben şöyleyim, ben böyleyim, onun için aldatıyor falan falan giriyoruz. Karşımızdaki insan aldatan bir insan olduğu için aldatıyor. En çok kendini aldatıyor. Karşımızdaki insan kendi zaten mutsuz biri olmasa, kendi içinde farkında olsun ya da olmasın, acı çekiyor olmasa dışarıda acı çektirecek hareketlerden kaçınıyor arkadaşlar. Burada şunu karıştırmamak lazım. Benimle ilgilidir, karşıdakiyle ilgilidir, üstünü örtün, ben bastırın, yolunuza devam edin, başka insanların koynuna atın kendinizi, gidin işte sigarayla, alkolle kendinizi uyuşturun falan demiyorum. Bunu bilin, bu bir cepte, bunun benimle bir ilgisi yok tarafını bilin ve kendinize değer vermeye bakın. Bunu verirken de, bu tarafı bilirken de aynı zamanda senin yine canın acıyorsa, yasın varsa tut o yası sonuna kadar. O yası sonuna kadar tutmadığımız için zaten başımıza tekrar tekrar aynı şeyler geliyor. O yası tutup o üzüntünün can sıkıntısının içinde oturup, onun içinde oturduktan sonra ben buradan nasıl iyileşirim? Kendime doğru nasıl adımlar atabilirim? Biliyorsunuz her kalp sızısı aslında bizi kendimize yaklaştırıyor. Daha önce de söylemiştim. Allah kendine yaklaştırmak istediğinin gönlüne aşk acısı koyuyor. Sen bu dünyada aşktan yanmadan dünyevi aşkı, Allah aşkını, kendine olan aşkı zaten anlayamıyorsun, kavrayamıyorsun. Onun için aslında bütün bu kalp kırıklıkları bizi kendimize yaklaştırmak olduğu için bunu bir avantaja çevirmek. Yani evet, onun kendi adamın kendisiyle ilgili bir şey, seninle ilgisi olan bir şey değil ve inşallah tez zamanda kendi kendini çözülmesin ya da çözülemezse de çözülemesin ama benden uzak dursun. Affetmek, mahvetmek bunları geçiniz. Kendine değer vermeye başladığın zaman zaten senin kalbini bu şekilde kıran bir insanın gerçekten değiştiği kanıtıyla sana gelmediği sürece kendinizi kandırıp da affetmeye bakmayınız. Yasınızı tutunuz, acınızın içinde oturunuz. Yas da acı da mutluluk gibi bir duygudur en nihayetinde. İçinde kaldığınız sürece içinden geçeceksinizdir. Geçtiğiniz zaman iyileşeceksinizdir ve kalp kırıklığınızı kendinize adım atmak için biraz yavaşlamak, biraz doğayla uyumlanmak, biraz daha dinginleşmek için bir fırsat olarak kullanırsanız. Eğer ki bu sefer her kalp kırıklığı, her yas yeniden yaratım için, yaratıcılık için bir fırsat haline geliyor.